Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Havacılık sektörünün ilginç bir tarafını, özellikle uçaklarda kullanılan malzemelerin nasıl üretildiğini, Türkiye'nin bu noktada hangi aşamada olduğunu konuşacağız. Önemli bir konuğum var. Sem Plastik Yönetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda da PAGEV Başkanı Yavuz Eroğlu. Yavuz Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Güntay Bey.
Şimdi Sem Plastik derken ben kırk yıllık burada faaliyet yapıyor diyecektim. Onun için bir <laughs> es verdim. Dolayısıyla sizin sektördeki tecrübeniz eski. Özellikle yani havacılık sektörüne temas etme noktasında eskisiniz. Zaten şirket olarak daha fazla eskisiniz de. Havacılık sektöründe plastik çok yoğun kullanılıyor. Biz de Sem Plastik diye başladık. Tamam, plastik yoğun kullanılıyor. Siz de ürün üretiyorsunuz. Ama zorlu bir sektöre ürün üretiyorsunuz. Ne kadar zorlu olduğunu sizden <laughs> dinleyelim.
Evet. Ee, şimdi tabii havacılık başlı başına çok özel bir sektör. Özelliği şu, uçmak kendi başına çok özel bir şeyden bahsediyoruz. Bu uçuş sırasında bir kabinin içindesiniz. O kabinin içinde bir farklı bir kabin basıncı var. Farklı standartlar var. Uçuş güvenliğinizi sağlamak için yapılmış e, özel e, sertifikasyona tabi tutulmuş e, çeşitli enstrümanlar var. Tüm bu enstrüman, bütün bu güvenlik tertibatı içinde, uçağın o gürültüsü içinde siz bir noktadan bir noktaya gidiyorsunuz. Ve bunu yaparken de size çeşitli ikramlar yapılıyor. Bu ikramlar kabinin içinde sağlanan imkanlarla yolculuğunuz daha keyifli bir hale getirilmeye çalışılıyor. Şimdi baktığınızda yerden o kadar yükseklikte bu deneyimi keyifli hale getirmek için de kullandığınız enstrümanlar da aynı bu özellikleri sağlayacak. Yani hem güvenlik anlamında hem de o saydığımız kabinin ortamı içinde yediğinizden keyif alacağınız, kullandığınız ürünlerin sizi rahatlatacağı bir ortamı yaratmanız, ürünleri yapmanız lazım. Şimdi bu ürünleri yaparken de demin bahsettiğim gibi bütün bu şartları hesaba katmanız lazım. O zaman da işin zorluğu, teknik kısmı orada çıkıyor. Yani hangi malzemeyi ürettiğiniz çok önemli değil. Bu plastik olur, metal olur, efendim kullandığınız tekstil olur, alüminyum olur.
Alüminyum olur.
Ama ne olursa olsun havacılığa özel şartları iyi bilen, buna göre iyi e, teknolojisi yapılmış, teknoloji alt, altyapısı oluşturulmuş, personel bilgi birikimi, deneyimi buna göre bir e, ekipman sağlayıcı olmanız lazım. Bizim de zaten en çok üzerinde durduğumuz bu kırk yıllık havacılık tecrübemizin dünyanın birçok yerindeki e, havayolu müşterilerimize, bugün altmışı geçti, havayolu ve ikram müşteri, altmış havayoluyla çalışıyoruz.
Evet. Dünyada altmış havayolu ve önemli havayolları. Yani, evet.
E, hepsi e, önemli havayolları.
Evet.
E, tabii önce başta bayrak taşıyıcımıza başlayarak onu en başa koyuyoruz.
Türk Hava Yolları, evet.
Çünkü onlarla birlikte bu deneyimi birlikte kazandık.
Dünyaya açıldık.
Dünyayı onlarla birlikte açıldık.
Dolayısıyla birçok hikaye var burada o deneyimin getirdiği ürünlerde sağlanması gereken. Bir de bu kırk yıllık süreç içinde hava yollarının ve yolcuların beklentileri de değişti.
Evet, sadece beklentileri de değil tabii, bir de işte bu çevre sorunları, iklim sorunları sebebiyle de sizin ürünlerde yapmış olduğunuz değişiklikler. İkincisi sertifikasyon süreçleri çok zorlu bir süreç. Yani dünyada altmış tane havayoluna ürün satmak, önemli olan da bir sertifikasyon tecrübesini, bilgiyi, birikimi, tasarımı da beraberinde getiriyor. Mesela on yıla öncesine göre kıyasladığımızda neler değişti?
Şimdi öncelikle şunu söylemek lazım. Havacılık sektöründe e, önemli trendler var. Bu önemli trendler, bu on yıl içinde en önemli trend ne? Sürdürülebilirlik. Yani havayolu şirketleri karbon emisyonlarını sınırlamak, minimuma indirmek için büyük çaba sarf ediyor. E, bunun tabii e, önemli bir kısmı var. Bir kısmı kolaylıkla yapılabilecek şeyler. Bizim ürünlerimizle alakalı kısımlar bunların içinde. E bir de biliyorsunuz ki havacılıkta en önemli karbon emisyonu yakıttan kaynaklanıyor. Jet yakıtı.
Evet.
Bu yakıtla ilgili yapılan çalışmalar var. Bu aslında emisyonların en önemli kısmı, yüzde doksandan çok daha büyük kısmı bu yakıtla kaynaklı, ama diğer kısmı bizim üzerinde havacılık sektörüyle yoğun çalıştığımız kısmı ürünlerdeki sürdürülebilirlik.
Yakıt tarafı.
Dolayısıyla bu on sene içinde en çok değişen birinci şey ne diyebilirsek sürdürülebilirlik konusundaki değişim. Şimdi sürdürülebilirlikle bir taraftan da önemli bir şey daha geliyor, ikinci trend, o da tasarım. Niye? Bir kere sürdürülebilirlik için birinci öncelik eko tasarım. Yani zaten ürünleri yaparken baştan bu yönde tasarlamak lazım. Sürdürülebilirliğin bir parçası olarak tasarım. Ama onun dışında da tasarımın demin o söylediğim yolcu beklentisi, yerden o kadar yükseklikte, o demin söylediğim kabin şartları içinde yolcu deneyimini, yolcu beklentisini sizin temsil ettiğiniz uçak markanızın hedeflediği noktaya götürebilmek. İşte bu ikisi, tasarım bir tarafta, bir tarafta da sürdürülebilirlik bizim havacılık sektöründeki müşterilerimizle birlikte dünyanın birçok yerinde çalıştığımız, üzerinde çözüm getirdiğimiz noktalar oluşturuyor. Son on yıl içinde özellikle diyebilirim.
Yani son on yılda bu sürdürülebilirlik çok önemli konu haline geldi.
Evet.
Ne tür ürünler üretiyorsunuz? Hem Türk Hava Yolları'na hem de dünyadaki diğer altmış hava yoluna. Ürün gamı, çeşitliliği neler?
Şöyle söyleyeyim, uçağa bindiğinizden itibaren size yemek servis edilirken kullanılan tüm ekipman aslında bizim üretim gamımızı oluşturuyor. Yani bunun içinde e, gıdaları tükettiğiniz kaplar, efendim ondan sonra size onları servis edilirken kullanılan yan ekipmanlar, Veya sizin görmediğiniz uçağın mutfak kısmında size yemek gelmeden önce işte konulduğu kaplar, belli orada hazırlama aşamasındaki kaplar bizim ana ürün gamımızı oluşturuyor. Bunları üretiyoruz dünyada, birçok havayolunun bu tür bir hizmetini yapıyoruz. Ve bunları yaparken de demin söylediğim gibi bir taraftan da sürdürülebilirlik birinci konseptimizi oluşturuyor. Bunlarla birleştiriyoruz. Önce havayollarının o ana markalarına uygun tasarımları yapıyoruz. Bu çok önemli. Çünkü tasarım ana konsepti oluşturuyor. Yani sizin ekonomi sınıfınızda, business sınıfınızda varsa konfor sınıfınızda farklı bir e, tasarımla müşterilerinize nasıl iletişim kurmak istiyorsunuz? Onlara neyi anlatmak istiyorsunuz? Bunları bir kere çok iyi bir tasarım ekibimiz var. Tasarım altyapımız var. Bunların üç boyutlu tasarımından tutun da V R'la önceden bu tasarımların gözler, gösterilmesi, tray setup'tan önce, yani bir gerçek ürünle bir setup yapılmadan önce yapılan sunumların yapılması, tüm bunları bir havayoluyla birlikte oturuyoruz.
Dönüşmeden ha.
Aldığımız brief'e göre tüm bu ürünleri tasarlıyoruz. Yolcunun o havayolunun çizdiği konsept, ana marka değeri üzerinden oluşturuyoruz. Ve bunları da daha sonra önemli bir nokta, sürdürülebilirlik noktasında sertifikalandırıp havayolu şirketinin sene sonunda oluşturacağı özellikle sürdürülebilirlik raporunda çevreye olan katkısını ortaya koyabilecek, emisyon azaltma noktasında ortaya yaptıklarını ortaya koyabilecek altyapıyı oluşturuyoruz. Dolayısıyla ürün gamı çok geniş. Uçağa bindiğinizde birçok ürüne baktığınızda altını çevirip firmamızın markasını dünyanın birçok yerinde görebilirsiniz. Bu da bir e, Türkiye'de üretim yapan, Türk mühendisleriyle, Türk e, emekçileriyle üretim yapan bir firma olarak da bugün altmış ülkede bayrağımızı dalgalandırmak bizi çok mutlu ediyor.
Rekabetçi bir sektör aynı zamanda bulunduğunuz alan ve özellikle tasarım ve sertifikasyon tarafı işin içine girdiğinde bundan yirmi yıl önce söyleseydiniz ve altmış havayolu deseydiniz değil mi? Biraz inandırıcı gelmezdi. Bu başarıyı neye borçlusunuz?
Bir kere güzel söylediniz. yirmi yıl önce altmış değildik. kırk seneye borçluyuz. Birincisi yılların tecrübesi.
Evet.
kırk senelik bir tecrübe. Birçok havayolu dünyanın her tarafında ürünlerimizle onları buluşturmak, kalitemizi, hizmet anlayışımızı göstermek en önemli sebep. Ama rekabetçilik noktasında da bugün baktığınızda S E M dünyada en büyük beşinci bu tür ürünleri tedarik eden, üreten firma. Hatta bu beşin içinde şöyle diyebiliriz, imal edenleri söylerseniz imal eden içinde ilk üçe girer. Ama diğer o beşin içinde bazı firmalar değişik yerlerde üretimlerini yaptırıp tasarım yapıp satıyor.
Tasarım yaptı, ürettiriyor.
Ama biz hem imalatını yapıp bu imalattan ürünlerini tasarlayıp imalatını yapıp satan bir firma olarak ilk üçe gireriz dünyada. Bu ürünleri firmalarımıza tedarik ediyoruz. Burada da en büyük şey bu firmalarla bu kırk yıl içinde aldığımız bilgi birikimi, firmalarımızdan bize gelen geri dönüşümleri doğru bir şekilde değerlendirip onlarla birlikte ürünlerimizi geliştirmemiz çok etkili oldu bu yıllar içinde yaptığımız çalışmalarla.
Bu şekilde altmış havayoluna ulaştık diyorsun.
altmış Havayolu catering şirketi bunun yanında birçok ülkede, çünkü bazıları catering şirketi üzerinden direkt alıyor.
Evet. Alıyorlar.
Bazı havayolları kendileri ürünlerini tedarik ediyorlar. Bu altmış havayolunun da coğrafi dağılımına baktığınızda bir tarafta ta Singapur'a kadar giden, diğer tarafta Kuzey Amerika'ya giden bütün bu hatta dünyanın birçok noktasındaki prestijli havayollarının e, tedarikçisi durumundayız. Dünyanın en büyük on havayolu listesine baktığınızda açıklanan, siz biliyorsunuz, o listede yedi havayoluna ürün veriyoruz.
Evet.
Ama bu yedi havayolunda en çok zorlandığımız ne diye sorarsanız, o kendi üretimini yapmayan, sadece tasarımla bu havayollarına satanlar, işte Avrupalı firma e, biz buradan alalım algısı, bu hmm. bizi biraz geçmemiz gereken, ne diyelim, o, o biraz daha onlardan biraz geride başlıyoruz.
Zorluyor.
Kendimizi anlatma hmm. süreci, bunların öne geçme süreci, bunları yaşıyoruz.
Size ait bir ürün elime aldığımda plastik mi, seramik mi, ağırlığına bakıyorum hafif ama malzemeyi çözemiyorum. Yani sen plastik dedik ama yani tam anlamıyla da plastik ürün yapıyorsunuz değil. O plastiği nitelikli hale getiren ürünler yapıyorsunuz. Mesela bu en son şahit olduğum business'ta hafif malzemeden yapılmış çözemediğim ürün neydi mesela?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim, bizim burada en önem verdiğimiz, demin söylediğim, birazcık da açma imkanı verdiğiniz sorunuzda, e, ürünleri tasarlarken en önemli şeylerden bir tanesi sürdürülebilirlik. Dolayısıyla biz, müşterilerimiz bize gelip özellikle tek kullanımlık ürün yerine defalarca kullanılabilen ürünler istiyorlar ve bu ürünleri tasarlıyoruz. Bu ürünün yanında verdiğiniz örnekteki ürün de aslında özel bir ürün. Fırına girebilen, fırında içinde yemek hazırlanıp, yani iki yüz otuz derecede ürün içinde hazırlanacak, yolcuya servis edilecek, girmeyecek, yolcu onu tüketecek, gıdaya uygun olacak.
Ve etkileşime girmeyecek. Bir daha kullanılır.
Tükettikten sonra yıkanacak, bütün o deterjanlarla sistemle yıkandıktan sonra geri gelecek, tekrar kullanılacak bir ürün.
Evet.
Ve bu ürün de porselen ürüne göre hafif olacak ki daha az jet yakıtı tüketilsin, uçuş hafiflensin, karbon emisyonu azalsın ki havayolu şirketimizin hem çevreyle olan uyumu hem de hedefleri adına pozitif bir katkı sunmuş olalım.
Ne olacak? Karbon emisyonuna katkı olsun. Şimdi siz bir yandan da Plastik Sanayicileri Araştırma, Geliştirme ve Eğitim Vakfı'nın başkanısınız. Bahsettiğiniz hikayeler herhalde o vakıf çatısı altında sektördeki arkadaşlarınızla da devam ettiriyorsunuz.
Tabii şöyle, en önemli şey güzel, bizim vakfımızın ismi dikkat ederseniz Araştırma, Geliştirme ve Eğitim Vakfı.
Evet.
Bizim önceliklerimiz hep bunlardı başından beri, kurucularımızdan başlayarak. Kendi okullarımız var. Türkiye'de geri dönüşüm ve plastik sanayinin teknisyenlerini biz yetiştiriyoruz. Kendi binasından başlayarak milli eğitime içindeki hocaların destek olması, atölyelerin oluşturulması. iki bin öğrencimizle bugün Türkiye'nin ileriye dönük gelişimi, geri dönüşüm sanayinin sürdürülebilirliğinin oluşturulması için gerçek anlamda hizmet eden bir vakıf.
Benim için de şeref buraya bu göreve seçilip bu görevi takip etmem. Ben aynı zamanda Avrupa Birliği'ndeki Brüksel'de e, Plastik Üreticilerin Sivil Toplum Kuruluşu'nun yönetim kurulundayım. Oradaki süreçleri yakından tam, e, te, takip ediyoruz. Türkiye'deki geri dönüşüm ve sürdürülebilirlik sektörünü öne taşımak için de yeni bir sivil toplum kuruluşu kurduk. PAKÇEV Yeşil Dönüşüm ve Teknoloji Derneği. Bu dernekte demin bahsettiğim bütün bu sürdürülebilirlik süreçlerinin ortasında hem bilgi birikimini Türkiye'de yaymak, hem kamuyla bu konuda doğru iletişim içinde kamuya doğru kararların çıkması için destek olmak, katkı koymak adına konulmuş bir sivil toplum kuruluşu. Demin o saydığımız firmamızın hikayesinden gelen bütün o altmış ülkedeki havayoluna sattığımız ürün hikayesinin ama daha büyük yeni bir hikayeyle çok daha ileri taşınması için bu yeşil dönüşüm sürecinde aktif çalışmamız gerekiyor. Eğer çalışmazsak, bu arada tersi var, yeşil dönüşüm yeşil bariyere dönüşecek. O da Türkiye için büyük bir risk.
Çünkü ticaret anlamında, ihracat anlamında sıkıntı demek değil mi?
Tabii. Ee, sıkıntının çok çok ötesinde bir boyut.
Ötesinde
Çünkü Türkiye'nin en büyük ihracat partneri Avrupa Birliği. Avrupa Birliği yüzde elli ihracatımız var. Bu ihracatın olduğu pazarla bir şekilde, yani en büyük müşteri grubumuzla bu yeni dönüşümün içinde aktif bir işbirliği ve orada bu dönüşümü yakalamış şekilde gitmemiz lazım. Yoksa bu bizim ülkemiz için de bir risk oluşturacak. Kamuyla da bu konuda yoğun çalışıyoruz. E, demin havacılık sektörü ama bu konuda diğer sektörlerin önünde. Çünkü havacılık sektörünün bir de emisyon, emisyon bu özellikle e, jet yakıtından dolayı hı hı.
mecburen önünde olmak zorunda. Evet.
havacılık sektörü için emisyon noktasında azaltabilecek her türlü çaba, her türlü konu en önde gidiyor. Uluslararası boyutu var havacılık sektörünün.
Evet.
Bu anlamda da onlarla da çok yoğun çalışıyoruz.
İnşallah kısa sürede ilk üçün, ilk üç içinde görürüz.
İnşallah.
Madem dünyanın en iyi yedi havayolunu malzeme veren bir şirket herhalde ilk üçü rahatlıkla hak ediyordur yani.
Valla biz de öyle düşünüyoruz Güntay Bey. Bunun için de çalışıyoruz. E, bütün çabamız, gayretimiz bu. E, umut ediyorum ki çok uzun olmayan bir sürede de bunu başaracağız.
Tekrar başarılar diliyoruz. Katıldığınız için de teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim bu fırsat için.